Şu elmas mı? Dedim. Ben dedim. Oha! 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 İki tane. Oha! Dört tane. Oha! Beş tane. Altı. Altı tane. Oha! Oha! Sekiz. Dokuz tane. Oha! Oha! <laughs> Oğlum ben ne, ne nasıl yere doğmuşum lan? Al. Oha lan, oha lan. Oha oğlum, kaç tane lan? Lan oha. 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 Oha, dur. Tam şurada köy var. Çok güzel bir yerde doğduk. Hemen şöyle, ama köy terk edilmiş galiba. Köy terk edilmiş. Şöyle hemen yüzelim. Şunu da at ya, bu ne? Köy terk edilmiş. İpler falan var. Örümcek ipleri var. Bu terk edilmiş köy. Zombiler basmış. Ama olmadı, bu köyü zombilerden temizleyeceğiz. Ölüyoruz lan. Şöyle hemen çıkalım. Köye bakalım. Köyde bir şey yoksa e, tahtalarını alırız. Sıkıntı yok ya. Evi söker götürürüz olmadı. Ay yatak var. Yatak güzel, tamam. Ha bak, zombi zombileşmiş köyler. Şunu da al. Lan hayırdır lan. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Tamam tamam öleceğim. Oğlum gündüz lan, senin yanman lazım. Heh. Şimdi bunlar olmamış. Şöyle bir şey yok galiba ya bu köyde. Ağacı sök. Hemen ağacı kırayım. Ağacı kıralım. Şöyle ağacı kır. Dönüştür. Crafting yap. Sopa yap. Şöyle yap. Şöyle kazma yapacağız. Bir dakika, bir dakika, koyun var. Bir, bir itmeyin oğlum beni. İtme, itme. İtme beni. İtme. Bak şimdi ben zorla kendini öldürecek bak. Yo, balta yapacağım lan, balta yapayım. Bekle şimdi. Siz niye gel buraya. Heh. Siz niye beni itiyorsunuz oğlum? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Şöyle. Tamam, yemek sıkıntımız da yok şu an. Oo.
Lan çık ya. Dedim canım gitmez, buraya atlayayım da. Heh, tamam. Oo, saman çok güzel. Böyle. Samanlar hemen. Oo, kömür. Hemen kömür de alalım. Tamam, taş da alalım altı tane, şey yapalım. Aslında bu evi şey yapacağız. Bu evi kullanacağız ha. Kaç tane taş oldu? yedi, tamam. Ee, crafting'imiz yukarıda kaldı. Ee, yukarı nasıl çıkacağız? Şöyle. Kedicikler. Lan çık. Şöyle gidelim. Buralarda ne yapıyorsun oğlum sen? Sandık yok. Aa, var. Elma var, elma. Al elmayı. Oğlum biz crafting'i alacaktık. Yani yapalım şöyle. Tamam. Ekmek yap şöyle. Güzel. kırk iki tane ekmeğimiz oldu. Gel buraya. Hemen şöyle taş kazmamızı da yapalım. Şöyle baltayı da yapalım. Şöyle hemen crafting'i almayı unuttuk yine, gördünüz mü? Şu yatağı da al. üç tane yatak olacak. üç tane. Şimdi kömür, kömür bulmamız lazım. Ve kömür diyorum ya. Demir, demir. Hop. Şurada maden girişi var. Şöyle, ooo. Evi şeye yapacağım ya. O köyün oraya yapacağım. Bir dur demir kardeşim, bir dur, demir bulacağız da. Şöyle inin.
Buralarda olması lazım. Demir. Aha var. Şöyle iki. Uy güzel. Oy şurada da var. Oo. Tamam. Bakayım. Taş yap. Ya senin Allah belanı vermesin ya. Sen nasıl bir insansın ya. Şöyle. Şuraya koyalım. Gidişte alırız. Kömür, demirler altı tane bitsin. Ee, burada başka şey de vardır. Demir de vardır. Demir, demir, demir. Kömür alalım biraz. Ya oğlum. Sıkıntılı mısınız lan siz? Ha demir var. Ya Allah Allah. Şöyle hemen şu şeyleri alayım. Kömürleri toplayayım. Şey demir var orada bir tane. Tamam. on yedi tane kömür. Kömürü toplamaya gerek yok da. Şöyle bir tane de demir burada var. Uy, burada dört tane demir var. Güzel. Bura neymiş? Bura ne? Oo, lapis. Lapis de alalım. Lazım olur. Şöyle şuraya gidelim. Tamam, full set çekebiliriz. Kaç tane oldu? yedi tane lan. dört tane daha orada var. on bir tane. Şöyle git git git. Burada bir şey yok. Şöyle hemen. Ama burası güzel maden. Büyük. Burada şu ne lan, Enderman. Enderman'e bakma. Enderman'e bakma. Hemen. Oo, oo demirlere bak ya. Şöyle. Oğlum şunları alak öyle inek aşağı dur. Hatta gidelim bir tane şey yapalım. Kazma yapalım. Ee, elmas falan bulursak direkt alalım. Dur. Hemen. Allah.
Tamam tamam tamam. Gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum oğlum, gidiyorum dedim da. Şunları da pişir. Hemen şöyle bir tane. Aynen kazma yap. Tamam. Lapis. Şu kazmayı da al, lapisleri falan bununla kazalım. Şöyle şuradan bir aşağı in. Lapis çok var ya. Ne alaka ya? Dur şöyle sandalyemi çekeyim. Heh. Oo demir. Şöyle. Tamam, lapis kaç tane oldu oğlum? Oha, bir buçuk stek lapis mi oldu? Şöyle. Oo. Şu demiri alabilir miyiz? Aldık. Şuradan hoppala. Lapis almayacağım ya, lapis yeter. Lapis yeter. Elmas sarıyor. Oo, demirlere bak. Full set çekeceğiz şimdi demirlerden. Oğlum bu ne lan? Bu ne kadar demir? Eskiden bu kadar demir çıkmıyordu ha. Elmas lazım, elmas. Oğlum gel gel creeper gel. Ölme. Hayır hayır. Oğlum. Lan. Az daha ölecektim ha. Şöyle. Tamam. Oğlum bu ne ya? Kaç tane demir var? Bir tane elmas. Lan bir tane elmas yok mu ya? Bir tane. Dur bakayım. Burası çıkış zaten. Biz buradan geldik. Hmm, şuradan. Full set çeke. Oo, burada da varmış lan. Lan ne yapıyorsun öyle? Kaç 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 kaç.
Tamam. Pişirdin mi? Sen şunları da pişir. Al, kömür koydum. on beş tane. Şimdi hemen set çekelim. Bir tane. Dur dur. Bunu nereden geldi bana ya? Dur. Pantolon. Tamam, pantolonla şey yaptık. Hemen biraz daha bitsin. Tamam. Biz ne yapalım? Biz biraz daha maden yapalım. Belki elmas buluruz. Görmüyor beni ha. Şöyle hemen. Aha. Ee, burada full ee, demir var. Başka bir şey yok. Aynen, patlı orada. Oğlum ne çabuk acıkıyorum ya. Tamam. Altın. Şöyle altını da toplayalım, lazım olur. Şöyle. Aslında bu taşlardan ev yapacağım ha. Taş toplayayım biraz. Şaka gibi, şaka gibi. Demir çıktı. <laughs> Demir çıktı. Kaç tane demirimiz oldu oğlum? Şöyle biraz kazayım şuraya da. Kaç tane oldu? yirmi altı tane. Şu elli dört tane var. altmış dört tane yapayım gideyim. Şöyle gidelim yukarı doğru. Uzalan. Ee, şurada ne? Oo, şurada altınlar var. Demir de var. Bana bir tane de elmas ver kardeşim ya. Bir tane, bir tane de olsa. Oha ya, oha ya. Kaç tane demir bulduk lan biz? Kaç tane şu an? on sekiz tane üstümde var. on sekiz. Orada kaç tane var? Set de yaptım.
Bir dakika hemen. Bu madenin bir yerde büyük yani girişi vardır. Bakayım burama. Yok, burayı ben kazdım. Şöyle şöyle yukarı çıkalım. Ne oluyor lan? Ulan Creeper'mış. Aa, orada bir yere gidiyor ora. Dur bekle bekle sen. Tamam lan, tamam gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum, dur dur. Şöyle. Oha oğlum, bu okçular var ya. Nereden vuruyor ya? Dur bekle. Vurma. Şöyle şunlara koy bitsin. on dokuz tane. Şöyle kafalık yap. Tamam. Bir tane kafalık. Tamam, full setiz. Bir tane şey yapacağım. Balta yapacağım. Ee, odunum yok mu? Lan oğlum şımarma lan. Bekle bakayım, ne ne yapacağız başka? Kazma var, balta, kılıça gerek yok. Baltayla oynarız. Başka şurada, aa orada bak şeyler var. Ama orası riskli ya. Bu madenin bir yere girişi olması lazım. Bir yerden, nereden olabilir ya? Nereden? Hani bir yerden hani güzel, aa burada bir şey var. Oğlum bu ne lan? Artık demir toplamayacağım ha. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kaç tane demir çıktı? sekiz tane daha. Ya oha. Ama var ya, çok iyi yerde doğmuşuk. Çok iyi yer. Şöyle. Tamam. Başka sağa sola bakayım. Oha oha. Oha. Bu madende var ya, elmas bulacağım ben. Elmas bulacağım.
Şu lapisleri de alalım. Oha ölüyorum. Lan oğlum öleceğim. Bak öyle. Öleceğim lan. Şöyle aşağılara inelim. Ee, bakayım burada. Oğlum dolsana can artık. Dol dol. Oo, kılıçlı zombi. Gel kardeş. Kılıcını düşürebilir miyim? Düşmedi. Bu ne oğlum? Şunu at. Toprağı da at. Andesiti de at. Çiti at. Şunları at. Al senin olsun zombi. Hadi buradan bir elmas. Bir elmas gelir mi be kardeşim? Hadi buradan bir elmas. Oğlum shader pack olsaydı var ya elmasları direkt görürdük ya. Shader pack'te gözüküyor direkt. Belki de vardır, ben göremiyorum. Oo. Kızıl taşları al. Oğlum kazmamız kırılacak. Şuradan oğlum şurada bir yerde elmas vardır ha. Uza. Ee, burada bir yerde elmas olduğuna inanıyorum ya. Şu altta da olabilir. Nasıl indirdim ama altınları al. Altın da çok oldu ha. Bekle. Şurada. Şuradan şuradan inelim bir. Oo, buraya nereye geldik lan? Kaybolmayalım. Şu elmas mı? Dedim. Ben dedim. Ben dedim kardeşim. Burada elmas bulacağım dedim ve buldum. Elmas buldum.
Oha! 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 iki tane. Oha! Dört tane. Oha, beş tane. Altı. Altı tane. O yedi tane mi? Yedi taneymiş. Yedi tane. Oha. Yedi tane <laughs> elmasımız oldu lan. Oha. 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 Sekiz. Dokuz tane elmasımız. Hayır hayır, ölmemem lazım. Ben dedim ha, ben dedim burada. Elmas set mi yapalım? Oğlum elmas, elmasımı vermem. Uzayın oğlum. Lan. Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bekle bakayım. Burada bir şey yok. Burada elmas çıkabilir. Oha oha. Tamam ben gidiyorum. Oha. Her yer creeper. Oha. Bu ne lan? Demirin şeye bak. Oha. Oha oha. <laughs> Oğlum ben ne, ne nasıl yere doğmuşum lan? Yatağa koydum yanlışlıkla. <laughs> Hadi uzayın. Oğlum ekmeğim bitecek ha. Bu madenden çıkacağım şimdi. Şu elmasları da al. Oha lan, oha lan. Oha oğlum. Kaç tane lan? Full e, on beş tane. Tamam, demir demire gerek yok artık ya. Elmas bulmaya çalışıyoruz. Suyun altında falan var mıdır? Burada yok galiba. Kaç kaç kaç. Şurada belki vardır elmas. Şurada çıkabilir. Ya sen nereye geliyorsun hadi.
Oğlum şöyle elmas vardır diye kazıyorum da yok. Şurada. Oha. Uza uza. Şurada bir tane daha gördüm. Şurada bir tane daha elmas gördüm. Oha. Oha. Oha dur. Uzayın. Şurada demir var. Demir alacağım. Şurada elmas mı var? Yok. Demiri almayacağım. Şöyle hemen. Demir zaten otuz iki tane var. on dokuz tane de elmasımız oldu. on dokuz. on dokuz tane elmas. Bura nere? Dur şuraya blok lazım oğlum. Bloğumuz yok mu ya? Kırık taş şöyle. Buradan nereye çıkıyoruz? Şurada şey var. Gidelim. Ne, ora, ora neredeydi lan? Orayı kaybetmek. Ee, şurada demirler var. Burada da var. Tamam. Şeye gideceğim ya. O bulduğum yer var ya. Oraya gideyim bir. Nereden gelmiştik? Buradan mı? Bu arada kazma kırılırsa var ya. Burada bir tane elmas bulur muyum? Hayır. Koy şuraya artık.
Ah ne? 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 Nasıl öldüm ben ya? Nasıl oldu ya bu?